Selam Fiko takipçileri, bugün sizlerle beraber magmaya kadar kazacağız. Bakalım en güçlü kazmayı da elde edebilecek miyiz? Bu sırada videoyu beğenip kanalıma abone olup çanları da açmayı unutmayın. Çünkü çanları açarsanız eğlencenin içine balıklama atlamış olursunuz. <laughs> Arkadaşlar şu anda elimizde çok değişik bir kürek var ve bunları kazmamız gerektiğini söylüyor. Bunları kazacağız, kazacağız, kazacağız ve magmaya doğru gideceğiz. Elimizdeki küreği en güçlü yapmamız lazım. Şeker dünyasına da gidebiliyoruz. İşte bu kadar. Kaz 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 kaz. Taşlar çok para kazandırıyor arkadaşlar. 3 dolar. Hop toprak taş. Biri bizim yerimize kazmış. Allah! Fena kazmış ha. Nereye geldim lan? <laughs> Oo, buradaki topraklar çok fazla ve çok güçlü. Aha, bayağı bir şey verdi ve bu blokları sattım. Hop, yüzeye geri döndüm. Şimdi bu blokları satıp kendime bir şeyler almam lazım. Hop, blokları sattım. Ah, tamam. Sırt çantaslarına bakalım fiyatları ne kadar. Oo, 25, 200. Bir tane bundan 200 yapıp bu sarı çantadan almak istiyorum ve 1K'ya efsane. Baksanıza 5K olan varil mi? Ben varil ne yapayım oğlum? <laughs> Varil kötüymüş. 100 paraya çekiç alabiliyoruz. 400 paraya kazma, 2K'ya delme makinesi. İşte bunu almam lazım. Delme makinesini alırsam her yere gidebilirim çünkü. Başka ne var? Sen ne yapıyorsun? Yumurta satıyorsun. Yumurtayı kaç paraya satıyorsun? 2K mı? Oha, çok pahalıya satıyormuşsun ya. Gerçekten çok pahalı. Bir şeyler kazanmak çok zor arkadaşlar. Hop. Kazıyorum bakalım ne kadar para biriktirebileceğim. Cukkalayacağım paraları. Verin. Verin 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 verin. Aşağı doğru kazacağım bakalım nereye kadar gidebileceğim. Oo, bak burada değerli bir demir var. Demiri kazıyorum. Demir demir demir. Bana paraların hepsini geri getir. Değerli madenleri bulursak daha fazla para kazanabiliriz. Hop tamam, işte bu kadar. Tamam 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 tamam. Bu arada saçlarım nasıl? Ben çok beğendim. Yüzeye tekrardan ışınları verdim. Bloklarımızı satıyorum. Tamam 80. Güzel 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 güzel. Şimdi iyi işte. Şimdi tekrardan kazmaya devam edeceğim. Bakalım neler yapabiliyorum. Aa, bunlar zormuş. Taşlar zormuş. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Magmaya kadar gidebilirim bence. Magmaya kadar gitmek istiyorum. Ha, kömür galiba. Kömür kazayım. Kömürün parası güzel. 14, 14. Evet. Yani bizim burada pahalı şeyler bulup onları kazmamız lazım. Yoksa kasılamayız. Allah. Vallahi madenci gibi gidiyorum. Aha, kömür buldum. Kömür almam lazım. Aa, kömür, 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 kömür. Aha, eşyalarımızı da sattık. Bakalım şimdi sırt çantası. 200 paraya ihtiyacımız var. 200 para yaparsak muhteşem bir sırt çantası alabiliyoruz arkadaşlar. Ve burada şeker dünyasının kapılarının anahtarı var. Ama şeker dünyasına gidemiyorum ya. Gidebilsem gerçekten epik olabilirmiş. Hadi oğlum, hadi oğlum, kaz. Kaz. Magmaya kadar kazmak istiyorum. Hadi. Hadi. Oğlum hadi lan, hadi.
Abi ben ne yapayım ya? Demir çıkıyor, onu kazıyorsun, bunu kazıyorsun, şunu kazıyorsun derken zaten üstümde oldu.
Haklısın sen de ama kazman lazım çünkü güçlenmemiz lazım.
Evet doğru söylüyorsun abi. Haklısın, bak bu konuda sana bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar kazıyoruz. Kaz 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 kaz. Aha, sattım ve 200 param oldu. Şimdi kendime efsane sırt çantası alabilirim. Oh yeah. Efsane sırt çantası sarı ve epic. Üstüme de çok havalı uydu. Ve çok yakışıklı oldum. Kaz oğlum hadi. Hadi oğlum kaz. Kaz daha derine. Aha, demir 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 demir. Demirden her şeyi alabilirim. Ortalığın Anasını ağlatabilirim. Hendek kazmışlar arkadaşlar. Bayağı fena kazmışlar. Herkes çok fena oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar video like atarsanız her şeyim epic olacak. Video like atmayı unutma. Hemen aban like'a. Oha arkadaşlar baksanıza dünya değişti ve efsane elimde bir matkap var. Hepsi sizin beğenmeniz sayesinde ve param da 559 milyon olmuş. Gerçekten süper. Baksanıza artık her şeyi çok hızlı bir şekilde kazabilirim. <laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Like attığınız için buraya gelebildik. Hepsi sizin sayenizde. Vallahi süpersiniz ya. Baksanıza ne kadar hızlı kazabiliyorum artık. Kürekle kazmaktan yorulmuştum zaten. Vallahi paraları cukkaladım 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 cukkaladım. Fena geldim fena. Oha bayağı da ilerledim ha. Arkadaşlar dinozor dünyasına ışınlandık ve dinozor dünyasındaki her şey eski dinozorlardan yapılmış. Eski dinozorlardan yapılmış. Ve baksanıza arkadaşlar kuru kafa falan var. Burada da epic petlerden bir sürü var. Oh yeah. Petlerim de çok havalı. Evet burada ne varmış? O 1 bin ne ya? 100 milyon diyor. 100 milyona bir tane pet açayım. Bakalım ne çıkacak. Sıradan verdi. Bakalım gücü kaçmış. Arkadaşlar sıradanın bile gücü 65. Yani burası epic efsane. İşte bu kadar. Sıradan bir dinozor daha verdi. Baya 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 güçlendik. Bakalım burada nereye kadar kazabileceğiz? Çok merak ediyorum. Ve burada mor, mavi, yeşil, kahverengi, amatist ve magma. Hadi bakalım magmaya kadar kazabilecek miyiz? Oo, burası baya zormuş arkadaşlar. Burası zor kazılıyor galiba. Hop hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum yapabilirim. Aha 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 aha. Tamam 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 gidiyorum. Tamam burası kolay gibi görünüyor. Hadi bakalım. Hop. Dinozorların acaba kalıntılarını bulabilecek miyim? Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Sizce bulabilecek miyim? Dinozorların kalıntılarını ya. Eğer bulursam çok eğlenceli olur çünkü. Ve tadından da yenmez. Onları hemen satıp paraya para demem. Artık paraya Camalimbo derim. <laughs> Aha mor yere geldik arkadaşlar. Sert sevinmiş ismi de. Bence mor daha güzel. Morlingo daha güzel bence. Oo, kazma dükkanında bir sürü kazma var. 2B diyor. 2B'miz var mı? 2B yaparsak bu kazmayı alabiliyormuşuz. Arkadaşlar bu gerçekten epic. Aha burada bir sürü kişi var. Sen kimsin oğlum böyle geziyorsun etrafta?
Ben ne yapayım ya, ben noob'un teki. Hiçbir param da yok, kazma da kötü.
<laughs> Oğlum burada biraz zaman geçirirsem pro olabilirsin. Kazıyorum hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şamalimbo şamalimbo şamalimbo. Şamalimbo şamalimbo şamalimbo. İşte böyle paraları kazanırım ben. Kimse durduramaz beni. 2B yapabilir miyim? Bakalım merak ediyorum. Ama bayağı para kazanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi milyon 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 tane paracıklar. Hepsini kazanıyorum. İşte bu kadar güzel bir oyun. Hadi bakalım hadi bakalım. Şamalimbo gücü. Şamalimbo gücü. Göster Fiko onlara gücünü, tamam mı?
Göstereceğim abi, sen hiç merak etme. Ben hepsinden daha iyi olduğumu herkese kanıtlayacağım.
Hadi bakalım. Sen mi daha iyisin yoksa kazmam mı?
Ben daha iyiyim. Kazma bir işe yaramıyor ki ben olmadıktan sonra.
Doğru söyledim bak onu. Arkadaşlar baksanıza çok fena değil mi her şey?
<laughs> Ve petler de çok havalı duruyor. Baksanıza 3 boynuzlu ve Phoenix ve arkada Creeper'a benziyor. Olamaz, umarım olamaz, Creeper'a benziyor. Umarım patlamazsın.
Patlamam abi, merak etme ya sen.
Aha, biri bize takas teklif etti ve ona bunu vermek istiyorum. Bakalım karşılığında bize ne verecek? Kabul ettim. 3, 2, 1. Olamaz, bizi dolandırdılar. Karşılığında hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Ben verecek zannetmiştim ama vermedi. Hile yaptı. Bu gerçekten kötü. Neyse, başkalarına takas teklifi göndererek onları biraz güçlendirebiliriz. Mesela kime gönderelim? Az önceki fakire göndereceğim. Bakalım. Kabul etti. Ona bir tane 15'lik vereceğim. Bakalım o ne verecek? Hayır, bize 170'liği gösterip kandırdı bizi. Olamaz. Arkadaşlar herkes bizi kandırıyor. Ben anlamadım ki bu oyunda nasıl kasılacağız ya. Saçlarım da zaten tır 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 makineden şey oluyor. Şalap şalap yalap şalap bir şeyler oluyor ya. <laughs> Gerçekten çok kötü oldu. Hadi bakalım. Oo, maviye kadar geldim. Mavi de bayağı iyiymiş. Kazalım kazalım, her yere kazalım. Bakalım birinci kim olacak adamım. <laughs> Arkadaşlar bayağı kazdım ve param da bayağı fazla oldu. Şimdi yüzeye dönmek istiyorum ve buradan efsane petlerden bir tane açmak istiyorum. Bura çok pahalı, buradan açmayacağım. 100 milyondan hadi oğlum %1'likten ver hadi. Oo, işte bu nadir. İşte bu kadar. Şimdi işte moralim kendine geldi. Baksanız arkadaşlar, oha, para zormuş ismi de, para zor. Koca bir dinozor. Baksanız arkadaşlar, epic epic. İşte bu gerçekten süper. Bakalım şimdi bu bize ne kadar güç katmış ve insanlar ne kadar delmiş arkadaşlar. Oha, magma yeri, volkan patlama yeri var. Burası da çok epikmiş ya. Ulan oğlum ne yaptınız siz buraya? Deniz falan da var. Allah! Denizden düştüm. Ben şuradan yandan kazabilir miyim acaba? Kazabiliyorum, kazabiliyorum. Dur dur dur, çaktırmadan yandan kazacağım. Aha aha aha. <laughs> Neyse, yüzeye geri dönelim. He, tamam. Oo, Bobby. Bobby çok havalı. Bobby, takasla bize güzel bir şeyler verir misin Bobby? Bobby çok havalı ve çok güçlü. Arkadaşlar takas sonucunda şöyle efsanevi parazor aldım ve çok havalı ve çok güçlü. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bunun gücü bize ne kadar güç katıyor? Oo, parayı cukkalatıyor arkadaşlar. Bayağı fazla fazla hem de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kas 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 kas. Arkadaşlar çok iyi oldu ya. Takastan çok güzel kar ettik. Adam bize çok güzel yardım etti. Teşekkürler kanki. Umarım beni takip ediyorsundur. Takip ediyorsan bir sonraki video sesin de gelebilir. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoya katılmak için açıklama kısmında bulunan Discord adresimize gelirseniz bir sonraki video siz de katılabilirsiniz. Bu kadar basit. Aha, sert zemin. Burası sıkıntılı. Burası sıkıntılı. Burası sıkıntılı. Oha oha, kas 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 kas. Sallan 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 sallan. Her yer çok fena sallanıyor arkadaşlar. Aha, 850. Galiba 1B'lik şey alabileceğim. Az kaldı az kaldı az kaldı. Sert zeminde geçersem çok iyi olacak. Ama burası gerçekten çok zormuş arkadaşlar. 881, 889. Yani her seferinde 8 milyon veriyor. Bayağı iyi. Oha, 900 oldu. Hadi 1B. 1B'ye çok az kaldı. Oo, gittikçe daha fazla veriyor. 30'du bakalım. 38 oldu. Çok iyi. Maviye gelebilecek miyim bakalım. Maviye gelebilecek miyim? Burası çok zormuş arkadaşlar. Kazılmıyor baksanıza. Moru geçmek bile imkansız neredeyse. Aha, maviye geldim. Umarım matkabım kırılmaz. Hadi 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 hadi. Yes. Oo yeah. Çok iyi.
Bayağı güçlü, bayağı güçlü, bayağı güçlü, bayağı güçlü. Yüzeye geri dön diyeceğim. Bakalım buradan ne kadar verecek. 2B istiyormuş. Hayır, 2B'm yok ki benim. Benim sadece 1B'm var. Bu olmadı işte. Bu gerçekten olmadı. 1B'ye de buradan pet açabiliyoruz. Bu peti açsam ne olur ki? Hadi 100 milyonluktan bir tane daha açacağım. Belki güzel bir şey verir. Aa, bu kötüydü. Bir bana takas teklifi gösterdi. Ona 55 x'lik gücü ve 15 güçlük iki tane verdim. Bakalım ona verecek bize arkadaşlar. Kabul et dedim. Hayır, beni kandırma. Lütfen bana bir şeyler ver. Aa, iptal ediyorum ya. Sen güçsüz müsün? Aha, başka biri gönderdi. Tamam, sana 55 kaldık, bunu verebilirim. Ve bunları verebilirim. Ha, elim boşken hazır diyorsun. Beni dolandırmaya çalışıyorsun. 21 gücünde. Ah, ben de sana 15 gücündekini vereyim o zaman. Hop, bay bay. Beni kandıramazsın. Arkadaşlar, herkes birbirini kandırmaya çalışıyor. Neyse, şunu çıkarıp buradan 75 gücündekini bunu takarsam ailemize hoş geldin yeni dinozor. Bakalım bu bize ne kadar güç katacak. Bunu merak ediyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah! Biri fena kazmış. Biri fena kazmış. Aa, kafamı da vurdum ya. Çok kötü oldu. Kaz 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 kaz. Akvamarin. Akvamarin. Bakalım akvamarin rengi de güzel olduğu kadar parası da güzel mi? İşte önemli olan kısım burası. Hadi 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 ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi. Ulan oğlum hadi. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Baksanıza ya. Çok yavaş yani, kazmamız hiçbir işe yaramıyor. Neden olduğunu da anlamadım. Burada çok ezik kalıyoruz. Az önceki dünyada çok güçlüydük ya. Kazmaya devam. Durmak yok, yola devam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bayağı kazdık arkadaşlar. Bayağı da parayı cukkaladık bence. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bir sonraki videoya katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord adresime katılarak bir sonraki videoya sen de katılabilirsin. Ve yandan çıkan videoyu izlemeyi unutma. Bay bay.